Gel.
Ha burada gel.
Çek Gel.
Çek. Seni de aldın mı hocam?
Küçük kim böyle?
Beni de al bir koy hoca. Dur bakalım, seni de çek.
Ben askerde rahatsızlandım. Kendim nakil oldum, ilik nakli. Naklimden dolayı işte devletimizden Allah razı olsun bu projeyi sağladı bize. Kendi işimiz, kendi imkanımızla yaptığımız bu koyunları işimizle devletimize teşekkür ediyorum. İŞKUR projesinde böyle bir proje duyduk. Başvuru yaptık. Başvurumuz da onaylandı. Devletimizden de Allah, yine Allah razı olsun. Aldık koyunlarımızı. Sürümüzü çoğaltıyoruz. Sürümüzde koyunlarımız yavaş yavaş büyüterek, kuzulayarak, çoğaltarak genişletmeyi düşünüyoruz inşallah. Bu şekilde sürülerimizde, koyunlarımıza baktığımız için ilerletmeye çalışıyoruz. Evet, köyde de iş imkanımız oldu. Bu şekilde koyunlarımızla yavaş yavaş büyüte büyüte inşallah ilerleyeceğiz.